Uzun zaman sonra Oyun Ortağı kanalından hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Doğukan Öztürk. Bir süredir ortada yoktum demişler, öldü ama korkmayın, hemen geri döndü. Bir süredir belli nedenlerden dolayı biraz sizlerle içerik paylaşamadım maalesef. Hem bilgisayar sisteminden hem de okul işlerinden falan dolayı. Ama bugün Muammer'le beraber tekrardan League of Legends'a geri dönmeye karar verdik. Geç de olsa. Selam kardeşim, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun. Diyorum ki başlangıçta bir kutu açılımı yapalım, ne dersin?
Vallahi bana uyar. O zaman ben çıkıp senin yanına geleyim. Uzaktan uzaktan olmasın. Beraber kutu açılımı yapalım. Ne dersin?
Aynen, çok mantıklı. Sen gelene kadar da ben arkadaşlara, izleyicilerimize kutu açılımının içeriklerini tanıtayım. Sen geldikten sonra da açılışımıza geçeriz. Ne dersin?
Olur. Yalnız bir şey söyleyeceğim ben sana. Bugüne kadar benim çok şanslı olduğumu söyleyip durdun. Eğer ki bu videoda benim şansımdan bahsedersen bozuşuruz, söyleyeyim. <laughs>
Kardeşim, sana çıkan kostümleri, içerikleri gördük şimdi, bilemiyorum. Ya aradan bir zaman geçti, belki şansım dönmüş olabilir. Hani geri dönmemin şerefine belki bir şeyler çıkabilir yani.
Hadi bakalım o zaman hep beraber bekleyip göreceğiz. Birkaç tane kutu açalım. Bakalım neler çıkacak.
O zaman ak gel ya. Bekliyorum, hadi.
Tamam, 5 dakikaya oradayım.
Hadi 5 dakikaya buradasın. Ben de tanıtıma geçiyorum.
Tamamdır.
Tekrardan merhaba sevgili oyun ortağı takipçileri. League of Legends severlerin de bildiği üzere şu an halihazırda bir etkinlik bulunuyor. 2020 Savaş Kraliçeleri adında. Ve bu etkinlik tüm oyunculara belli ödüller dağıtıyor, belli şeyler dağıtıyor. Ama tabii ki bu ödülleri biraz daha arttırma şansımız var. O da 2020 Savaş Kraliçeleri ve kartı ve kart paketi olarak geliyor. Tabii ki bunu bir ücretsiz değil, belli bir RP karşılığında alabiliyorsunuz. Biz de bunu Muammer'le beraber denemek istedik. Yani bir farklılık olsun dedik ve 2020 Savaş Kraliçeleri kartını 1650 RP karşılığında satın aldık ikimiz de. Birer paket satın aldık ve içinden çıkacak şeyleri merak ediyoruz açıkçası. Yani bu bizim aldığımız paketin içerisinde 200 adet Savaş Kraliçeleri sembolü ve 4 adet de Savaş Kraliçeleri küresi bulunuyor. Şimdi bunlar ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bunlar şu işe yarıyor. 200 adet sembol bir küre ediyor. Yani 200 adet sembol topladığınız zaman bir tane Savaş Kraliçeleri küresi açabiliyorsunuz. Halihazırda zaten bize 4 tane küre veriyordu. 200 de sembol veriyor. Ve siz oyun içerisinde de biriktirdiğiniz sembolleri de bunlara ekleyerek 200 ve 200'ün katları olacak şekilde bu küreleri açabiliyorsunuz. Dilerseniz istemciye geçelim. Orada bahsetmeye devam edeyim.
Evet arkadaşlar, istemcimizi açtık. Buradan mağaza kısmından işte burada görünen LOL 2020 Savaş Kraliçeleri kartını satın alabilirsiniz. Yani almak isteyen, merak eden varsa. Biz denemek istedik, aldık. Şu an aldığımız için mevcut yazıyor. Ve buradan işte 4 tane halihazırda küre, 200 tane de ekstradan sembol ve belli bir miktarda da bizim kendi sembol zulamız olduğu için o sembollerle birleştirip küre açılımına geçeceğiz. Şu an Muammer'i bekliyorum ve Muammer geldikten sonra küre açılımına geçiyoruz.
Şu an neredeyim? Doğukan'ın evindeyim. Umarım sesim güzel geliyordur. Şuradan iki küre alalım değil mi önce?
Oradan iki küre daha al.
Şurada bunları almaya gerek yok.
Gerek yok.
Direkt küre alalım biz. Nerede küremiz? Şurada.
İki tane al.
Zaten görevlerde falan 5 oldu. Bir tane daha alalım. 500 mü verdi bana? Yok. Bana 4 200 verdi galiba ya da 400 verdi, bilmiyorum. Verdi. 5 aldığımız için 119 doğrudan verdi. 196 da tamam onu verdi.
119 senin sembol zulandı. Herkesin sembol zulandı.
Tamam onu verdi. Bir de 100, 196 falan da bende vardı.
6 küre.
6 küremiz var. Önce bir şunu açalım, bir gitsin bari.
Aç. Yok, aç aç teker teker.
Teker teker. KDA iyi. Yani
Muammer Cevher verdi.
süper.
Çok iyi.
Cevher gerçekten çok güzel.
Aç bir anda.
Güzel oldu be. Aç abi bir tane daha. Kaptan Gangplank.
Tamam. Geç.
Yani değiştiririm ben bunu.
Oynadığımız karakter değil.
Aç bir tane daha.
IG Rakan. IG kaysa güzel.
Şimdi Rakan oynasam Rakan güzel evet ama ya ben bunları oynamıyorum ki.
Bana bak arıyor.
Bana daha güzel bir kostüm ver.
Bir Morgana verdi. Aha, nifak çantası verdi.
Nifak çantası.
Çok iyi. Çok iyi.
Of çok iyi be.
Bu bende var.
Şampiyonlar şampiyonu Kadir. Güzel.
Bende var abi.
Bu güzel kostüm ama bunu beğeniyorum. Kaan. Kış mucizesi Kaan.
Nifak çantasını aç.
Bunlar ne çıkıyor hiçbir fikrim yok. Yıkıcı, Nunu ve Şampiyon.
Güzel. Arcade Misfortune.
Arcade Misfortune abi.
Lan senin zaten çelik intikamın var.
Çok çelik intikam var ama ya keşke Morgan açsaydım ya. Şimdi şey, ya.
Hadi olanlar geldi.
Lan ben de olanlar geldi.
Birleştir oğlum. Kullanacaklarını ayır.
Şimdi şu belki kullanın. Dur bakalım. Bir neyi bil. Şimdi Kaptan Gangplank gibi birleştirelim. Galio'yu oynamıyorum. Bir de Arena Resort oynamıyorum.
Ayrılıyorsa oynamıyorum. Birleştir.
Bakalım ne çıkıyor.
Of.
Sana niye hep bunlar çıkıyor efsaneviler ya?
Of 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 of.
Ama sen Riven oynamıyorsun.
Ben Riven oynamıyorum, evet. Neyse deneriz, oynarız yani. Bir şeyler yaparız.
Güzel kostüm. Şafak Kılıcı Riven.
Lucian'ı kullan ama hatıra gerçi.
Senin Vahşi Batılı Lucian'ın var.
Evet. Şimdi şu brand'i bir ver abi. Sonra bu ne? Bunu oynamıyorum. Rakan da oynamıyorum ama hani şey bilemedim.
Onları veresin gelmiyor değil mi? Lucian'ı at.
Rakan'ı ver ya. Rakan'ı oynamam ben hiç.
Tamam.
Lucian'ı bunu ver tekrar. Güzel bir şey ver bana. Fiora. False Fiora.
Oğlum sana ne güzel kostümler çıkıyor lan.
Bu da güzel.
Alsfire Fiora çok iyi kostüm.
Bu da güzel. Ama işte oynadığım karakterler değil. Bana bir Morgana vermesini istiyorum. Singed vermesini istiyorum. Ben en çok onları oynuyorum. Karma oynamıyorum. Direkt Karma'yı ver abi.
Karma, Kha'Zix ve Lucian'ı
Abi üçü de hatıra yalnız.
Tamam, yapacak bir şey yok. Oynamıyorsun ki.
Doğru. Ha, bazıları silahı Aphelios. Bunu da oynamıyorum ki.
Oğlum çok iyi kostümler çıktı, sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu da oynamıyorum ki. Dım.
Yani.
Yani. Ben bunu ne yapacağım?
Cevherle bak şey, bir tane usta işi sandık açabilirsin.
Ha. Böyle oynayacağım bir kostüm var mı? Aslında çok et güzel ama 10 tane biriktiremem ben.
10 cevheri bulabiliyorsan. Bunlar özel Hextech kostümleri.
Mümkün değil biriktiremem.
Bunları başka şeyde alamıyorsun.
Aç abi, onun da kutusunu aç. Gerçekten kostüm. Ya hak. Ver bana. Şu animasyon verdik işte ya. Şey yaptım ha.
<laughs> İfade çıktı. <laughs>
Mükemmel. Bunu bekliyorduk.
İyi deneme.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Biz bunu bekliyorduk zaten.
Ama şu kostümlerin çok güzel.
Kostümler güzel. <laughs> O kostümleri alabilecek miyim ben?
Turuncu göze ihtiyacım var.
Bayağı bir fazla var.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Ben bu hero'ların hepsini oynadığım için Evelynn hariç. Aphelios'la oynamam. Aphelios'la oynadığım için.
Şimdi şu üçünü birleştirsem.
Bak Riven'la Miss Fortune kalsın.
Zaten oynamıyorum. Bence de.
Diğer üçünü birleştir abi.
Bence de. Yok lan. Fox Kaan Kha'Zix.
Kalan Kha'Zix. Daha iyi bir Kha'Zix kostümü.
Evet, daha iyi. Bu daha iyi. Ben bunu da severim. Böyle. Kutu açılımımız bu. Ama ben şunu istiyorum ya. Ben bunu istiyorum ya.
Onu alsaydın o zaman.
<laughs> Yok bu. Bakalım belki onu da alırız. Evet, araya bir dipnot. Az önce iki tane daha küre çıktı. O kürelerin bir tanesinden Graves. Ya Graves oynuyorum aslında. Hapishane kaçkını. Güzel, hoşuma gitti. Hatıra içerik. Bir de gözü pek Nidalee çıktı. Nidalee oynamayı çok seviyorum. Bayağı keyif alıyorum yani Nidalee oynamaktan. O yüzden Nidalee'yi direkt Çok çok bilmiyorum.
Can'la çok oynadığım bir hero değil sanırsam.
Canlı hiç oynamıyorum açıkçası. Geldiği zaman hiç yani yüzüne bakmıyorum açıkçası.
Tamam, Graves bence. Diğer küreler geldiği zaman falan sevmediğim bir, beğenmediğim bir kostüm çıkarsa birleştirirsin abi.
Yani mantıklı. <laughs> En sevdiğim kostümüm bu. Lux'a gelen ilk kostüm.
Şuradan bir sıralasana, koleksiyonum değil de şey yap hani. Aşama yap.
Aşama mı?
Evet.
Aşama yaptığımız zaman abi benim Bebikim bu. Bu arada mikrofonum biraz kötü. Laptop'tan çekiyorum şu anda. Diğer bilgisayarım yanımda değil. Onu da bir dipnot geçeyim.
Sen diğer bilgisayarın yanında değilsin.
Ben diğer bilgisayarım yanımda değilim. Evet. Onu da bir dipnot geçelim. Felek'ten bir gece çalıyoruz. Neyse. Evet, benim bebikim bu. Az önce gördünüz. Doğukan'a da. Aslında bunu öncesine koyarız, sonrasına koyarız. O yüzden spoiler vermeyeyim. <laughs> Sadece şöyle bir spoiler vereyim. Neydi bu? Ebedi kostüm. Ebedi kostüm bir tane Doğukan'a çıktı. Bana her seferinde şey yapıyordu, kızıyordu. İşte sandık açıyorsun, ihtişamlı çıkıyor. Sandık açıyorsun, efsanevi çıkıyor falan. Yok, ihtişamlı benim o. Doğru, o çıkmadı. Efsanevi falan çıkıyor diye bana çok kızıyordu. Sen çok şanslısın diye. Beyefendimiz <laughs> çok güzel bir kostüm çıkarttı. Beğeniyor da. Benim diğer kostümlerim de bunlar. Bak, oynamaktan en çok keyif aldığım iki kostüm. Bayılıyorum bunları oynamaya. Lucian'ı da arada oynamayı seviyorum ama Lucian'a çok fazla hakim değilim.
Aa, aynı Soraka kostümümüz varmış. Bende de var aynısından.
Aynen. Bu bana yeni çıkmıştı. Senden bayağı sonra çıktı yani.
Ha.
Abi en son çıkan, Yasuo'nun en son çıkan kostümü açıkçası hiç beceremiyorum. Yani ben bildiğin tam bir Yasuo'yum.
Yasuo'nun kostümü güzel de şey.
Tam bir 800K Yasuo değil miyim ama ben? Evet, kesin öyleyim. Kindred'ı oynamayı çok seviyorum. Bu da okey. Ziggs'i hiç oynamadım daha. Aldığımdan beri hiç oynamadım. Ama duruyor. Volibear'ı bir ara ilk çıktığında Volibear'ı ne oynadım ya? Zaten bunu herkese verdim değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Volibear'ı herkese, Volibear olan herkese verdi.
Herkese verdim. Ben bununla ilk çıktığımda ormanda bir oynadım. Hatırlarsın onu Doğukan. Doğukan'a çok güzel pirelik yapmıştım ormanda. Çok güzel şeyler atmıştım. Gankler atmıştım.
Zaten şey daha görevler geleceği için küre aldıkça onları açarken bunların küre açılımlarının hepsini yapacağız teker teker.
Aynen, hepsini ekleyeceğiz.
Görevler geldikçe hem Muammer'in küreleri hem kendi kürelerimi sizlerle paylaşacağız. Ve nasıl bu kürelere ulaşabileceğinizi de videonun başına ekledik zaten. Onu da tekrardan hatırlatmak isteriz.
Ekledik mi?
Ekleyeceğim amına koyayım işte. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ben bir an düşündüm.
Başta anlatacağız onu yani zaten.
İlk kostümüm.
Ha, Waterloo, Mahmut Tuncer Sporcu.
Waterloo. Mahmut Tuncer Miss Fortune.
Şu an artık camını kapatayım da soğuk geliyor oradan.
Tamam. Kaptan Miss Fortune da çok hoş ama dediğim gibi benim Miss Fortune'um Bebik. Bebik'im benim. Nidalee'yi oynayacağım. Nidalee ilk geldiği zaman oynayacağım.
Kaylı da güzel oynuyor bu aralar. İşte benim kostümler de böyle Doğukan'ın 61 Trabzon.
61 oldu da benim.
Sen 61 oldu kanka, az önce baktık.
59 zaten. Yo 59, 57 falan benim.
57 falandı galiba. Benim de işte 17 daha oldu.
O zaman görevleri yapmaya devam edelim abi. Kostüm açımları gelsin.
Evet. Hadi o zaman izlemeye devam edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an benim kutularımın sırası. Bu sefer de Muammer benim yanımda. Nasılsın kardeşim?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi bakalım, küre açacağız. Sana çıkan kostümleri gayet beğendim. Şimdi benim de 474 ekstradan sembol verdi. 2 küre de ben alacağım buradan. Toplamda 6 küre açacağım. Şu bir.
Evet, bir çılgınlık yaptık.
Karantinanın şeyleri işte ya. Evet abi.
Maalesef.
Hayırlısıysa açıyorum baba.
Altısını birden vurman yok mu?
Savaş Kraliçesi Diana. Bende Zebani Diana var.
Dayanan.
Olsun. Bu son kostüm ha, Savaş Kraliçesi. Yeni çıkan kostümü.
Hı hı. Güzel kostüm yani. Fena değil.
Açtım abi. Geç abi. Bunu da çok oynadım söylenemez.
Yani
Ay.
bana laf söylüyordun. Bak geldi.
Güzel. <laughs> Kapı bekçisi Galio güzel.
Ve senin oynadığın karakter geldi.
Beğendim.
Bir de bana laf söylüyorsun ya.
İki tane Nunu William kostüm çıktı. Bu ne abi? Origami. Ay.
Hadi bakayım.
<laughs>
Hayır, bana laf söylüyorsun bir de utanmadan. Utanmadan bir de bana laf söylüyorsun.
Bir de cevher verdi.
Süper, harika.
Bende Draven'ın Mecha krallıkları var ama bu şey.
Evet, bu daha iyi.
Ananı satayım.
Oo, ebedi.
Elemental X Lux. Kafamı söyleyemedim amına koyayım.
<laughs>
İhtişamlı. Çok iyi oldu.
Çok temiz, çok temiz, çok temiz.
Elementalist Lux. Lux'ın en iyi kostümü abi.
Aynen, bitti bu kadar.
Ay.
Cevher kutusunu aç.
Kafayı yersin.
Bana bu kadar laf söylüyorsun. Şanslısın, şu çıkıyor, bu çıkıyor falan diye.
Baba neler oldu öyle? Neler oldu böyle? Vereceğim mi güzel bir şey?
Hakçu.
Güzel. Şeker Krizi X.
Fena değil.
Ben şimdi
Yani benimkine bakarsak daha iyi.
şuradan bir birleştirme yapacağım. Abi Ziggs'i birleştireceğim.
Vilampları var.
Nunu'ları birleştireceğim.
Tamam, yeterli.
Aşk Avcısı LeBlanc.
O güzel kostüm aslında hani. Hatıra.
LeBlanc oynamıyorum ki.
Yani oynamıyorsun evet ama güzel kostüm.
Abi bunu ben satacağım. Çünkü bunları açmak istiyorum.
Bence Diana'yı da sat gitsin ya. Sende daha iyisi var.
Diana da güzel kostüm biliyor musun? Savaş Kraliçesi Diana.
Ama baktığın zaman sende daha iyisi var. Gerçi sattığın zaman şey yapabiliyor musun?
Bak.
Hemen alabiliyor musun? Ona bir bak.
Abi şu an benim 1230'um var. Bunu açmak için
Kalıcı içeri dönüşür bak 675 diyor.
çok iyi lan. Bu 1520. Niye böyle bu?
Hiçbir fikrim yok.
Şimdi bunu satarsam 488 daha gelecek ki satacağım zaten. Galio'yu açabilirim.
Tamam. Galio'yu bence Draven daha... Gerçi Galio'yu da çok oynuyorsun sen.
Abi Diana da seviyorum biliyor musun? Bak Diana'nın bende şu var abi. Dur lan şuradan açıyorum.
Lux direkt geldi, görüyor musun?
Lux.
İhtişamlı kalıcı geldi direkt.
İlk değil mi? Evet, bu ilk.
Bak bu da hareketli. Şey olsun. Niye burada hareketli değil? Niye hareket niye yok? Hareketin Allah'ını göster. Hareketlen. Tema özellikleri. 10 ayrı element biçimi diyor. Bak şurada hareketli, görüyor musun?
Evet. Oo, çok güzel.
Bak Zebani Diana da bu.
Hı. Ama zaten Diana'm var kanka yani. Ekstra bir kostüme ihtiyacın var mı? Bence onu da sat.
Bilmiyorum ben. Draven'ın da şu var. Mecha Krallıkları Draven var.
Ama kardeşim yani.
Aa burada. Ama o da efsanevi kostüm yani.
Şimdi sen şey yaptığın zaman ganimete bir gir.
Abi benim burada
1718 değil mi? Onu da satarsan ne oluyor? 270 daha verecek.
270 daha verecek. Ya ikisinden biri 1900 olacak.
1918 olacak. 1918 olmayacak. 1988 olacak.
Bir satalım abi. Diana'yı açmayacağım. Bu da son kostüm ya. Güzel de biliyor musun?
Yani güzel ama aynen oynamıyorsun.
Ama Diana oynamıyorum bir nebze de.
Öyle var.
Sattım abi.
Sen mesela Galio.
1988. 1520 bu istiyor. 675 bu istiyor. 2000 küsür ediyor da.
İşte bir kostüm daha çıkıp onu da sattığın zaman ikisini birden almış oluyorsun.
Aynen. Ben bir Draven'ı açayım abi o zaman.
O zaman sen bir Draven aç. Şimdi bir Draven gelirse onu da oynarsın. Çok güzel kostüm be.
Yorumcu Draven. Galio için biraz bekleyeceksin aslan.
1520 diyor. Ne olmuş? Yani 207.
1313.
207 RP sonra şey istiyor.
Tamam zaten şurada şimdi yeni görevler eklendi abi. Bak 230 adet direkt verecek.
Tabii onları da aldıktan sonra.
Bak 230 verecek bir de. PES aldığımız için.
Evet.
Direkt bu görevi tamamladığımız zaman ama ne diyor lan?
35.
35 puan topla. Ha, tamam, toplarız galibiyet 5 puan. 7 maç kazanmamız gerekiyor yani.
Mağlubiyette 2 puan zaten.
Ha tamam 7 maç.
7 maç kazanmak yerine hani 3-4'ünü kaybetsek 3 tane de kazansak yeter yani. 3-4 tane de kazansak yeter.
Güzel abi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel kostümler çıktı. Şu özellikle çok çok iyi oldu.
O çok iyi oldu. O çok iyi oldu.
Elementalist Lux. Hep bir Lux kostümü istiyordum. Şu sana özel mağaza geldiğinde Savaş Akademisi Lux vardı burada. Bu destansı kostüm. Bu işte kulun istediği bir göz. Allah verdi iki göz.
Evet, alacağım diyordun değil mi? Alacağım diyordun.
Bunu alacağım diyordum yani.
Keşke bana da Morgana çıksaydı ama olsun. Sağlık olsun.
Elementalist Lux güzel oldu. Sana da bir Morgana'yı yapıştırırsa kardeşim.
10 numara olacak da işte. Hadi hadi.
Tertemiz olur.
Hadi oyuna geçelim hadi.
Oyuna geçelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.